Evet, her zamanki gibi kahvaltımızı veriyoruz. Gel al bakalım. Gel bakalım, gel gel. Yine yabani arkadaş ya, bu kadar yap. Gel bakalım hadi al al. Kaçırmana gerek yok. <laughs> Bak nasıl gidiyor. <laughs> Aa, taç aylıkların içinde, tövbe yarabbim. Bakayım daha sonra ne yapacak? Diğerlerini de alıp kaçacak mı? Gel. Gel. <laughs> Yavrum nasıl koş. Gel. Ya onu bitiremedin mi daha sen? Gel bunları da ya, gel oğlum, gel gel gel. Gel kuzum. Gel gel, ben gidiyorum. Ha, bak al. Gel al. Bak. Burada var, al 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 al. Ha, al. Ha, al. Kaçma orada ya, aferin. Bak yine. Aa. <laughs> Yine gitti. Ay ne kadar yabani bir şey, sanki elinden alacaklar. Ben seni istemiyorum. Gel gel gel, öbürü de onun peşinden. <laughs> Bakalım ne olacak. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. O da onun peşinden, bakalım ne yapacak. Şöyle yakından göstereyim. Bakın onun tepesinde bekliyor. Ama çoktan yutmuştur. Ama niye o kadar çıkmıyor ben anlamadım. <laughs> Yine geliyor. Gel pis, pis. <laughs> Gel kuzum. Gel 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 gel. Al. Kimseye verme. Gel. Ha, al. Gel al, bitir bunları ya. Al. Gitme burada ye işte, gitme. Bak valla gelip alacaklar, söyleyeyim sana. Gitme annem, burada ye hadi. Ha, doydu vallahi. Ağır mı geldi? <laughs> Vallahi doydu oturdu. Ay mutluyum o zaman doyduysan. Aferin sana kuzum. Ama bir sevdirmiyor ki kendini, bak şimdi. Korkuyorum, saldırıyor elimi zaten. Bak şurada şey yaptı. Pati attı, deldi. Evet, parmağımın ucunu. İnşallah bir şey olmaz. Hadi afiyet olsun, bu kadar yeterli. Neyse şöyle biraz daha şey yapayım. Öbürü kaçtı. Ne tarafa gitti ona bakıyorum. Ha, bu arada tabii domateslerimi de göstereyim arkadaşlar size. Çiçek açtı. Öyle böyle çıbık mıbık işte öğrenmeye çalışıyoruz. İki sene oldu, hala öğreneceğiz yani. Harika olmuş değil mi? Hadi kedi videosunun arasında şu becerikliliğimi de bir sokayım istedim yani. <laughs> Evet şöyle nasıl bakalım. Bir de ortancayı göstereyim size. Evet, ortancamız da oldu. Bir bakalım boncuğumuz ne yapıyor bu arada. Evet, boncuk hala yemeye çalışıyor. Afiyet olsun kuzum. Karnın doyduysa ben de doydum sayılır. <laughs>